Videoya hoş geldiniz. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Hırsızlık simülatör kaldığımız yerden devam ediyoruz baba. Şurada bir 113'ün şeyi vardı. Tuvalet kırma. Hırsızız ama böyle şöyle bir yürüsem gece. Kimse var mı dostum? Reisler uyuyor mu? Ama ben bu eve girersem bir şey çalmadan da çıkmam ki. Arkadaki çiçeğe tırmanmak kolay. Kolay da benim şeyim yok ki. Nedir onun ismi sen söyle.
Kapat ecdadını sikerim.
Selamünaleyküm dayı. Oğlum burada ne? Bura İstiklal Caddesi mi oğlum? Siz ne bu kalabalık? Günaydınlar teyze. Nasıl da amına koyayım ya? Ben bunu unuttum.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş.
Bu nasıl yapıyorduk amına koyayım? Ananı sikim ya. Kapıyı bu kadar hızlı kapatırsan kendi evin gibi Yakup. Duyulursun amına kodumun salağı. Salak gibi şey yaptı. Ya kiracı da hemen duyuyor ya. Ya çitin kapısında duymazsın ya. Ulan ne görevmiş ama bir bitmedi ya. Allah'ım inşallah ben yakalamam amin. Kiracıya sokayım amına kodumun ne kulaklar varmış ya. Ne kulak varmış ya. Allah çarpsın ya. Lan bir giremedim şuraya ya. Bir giremedim ya. Şöyle yavaştan gireceğim. Tamam. Şimdi benim duymaları imkansız. İnşallah kimse yoktur amin. Reis sen burada ne yapıyorsun? Buna gerekli ver. Radyoyu cepledik. Ver kulaklığı da ver. Lan seviye 4. Çiçeği de ver. Ya bu cam açık. Eyvallah da. Reis sen burada ne yapıyorsun ya? Allah rızası için burada ne yapıyorsun? Kalk git ya. Aptalın çocuğu ya. Bak. Merhaba abla, günaydın. Dur. Bir şey çalmadım. Bir şey çalmadım. Orospu çocuğu ne şüpheleniyorsun? Koşamaz mı kimse ya? Şurada bir çöp kovası vardı hatırladığım kadarıyla. Oraya gideceğim. Dikkat dağıtmam gerekiyor çünkü çok bekliyorlar ya. Tamam beyler. Peşimizi bıraktılar. Şimdi oğlum inşallah o yatak odasına oradan gitmişsindir kardeşim. Selamlar. Buradan giremiyorum. Merhaba, günaydın. Beyefendi sizi sollasam sorun olur mu? Şüphe hemen hemen sarı yanıyor. Abi niye yani? Kimse koşamaz mı ya? Gitti mi o çılgın?
İnşallah buradaki gitmiş. Bak abi taktik işe yaradı ya. İçeri girdik. Ver. Buraya açık bırakacağım ki kaçabileyim sonra. Çanta dolu diyor. Şimdi ben bu tuvaleti kırdıktan sonra da kaçmam gerekiyor. Aslında bu yazıcıyı dızlarım. Camdan atarım. At camdan. Tırman. Feneri kapat lan. Böyle kapat. Ver. Ben doymadım. Kaçarım amına koyayım. Kaçarım tekrar. Aynı yatak odasından gireceğim. Kiracı tarafından duydunuz. Amını sikeyim, bir seni gördü. Şaşardım görmesen. Orospu çocuğu, duvarların arkasını mı görüyorsun? Beni nasıl gördün ya? Evet, anladığımız kadarıyla ev sahipleri artık evde. Artık hırsıza giremeyiz. Yani gündüz gözü bu kadar yaptım. Gündüz gözü bu kadar oluyor beyler. Yeter. Yeter. Kafi. Adam olana çok bile. Süreve dostum. Süreve dızladık. Anahtarını aldık. Anahtarını da aldık. En önemlisi o. Anahtarını aldık artık. En azından artık giriş çıkış kendi evimiz gibi. Eve sür baba. Tamam. Kapat. Vini arıyor. Ya baba arama.
Beni bu konulardan dolayı.
Pencere kafesine tırmanmayı öğrenmen gerek. İnsan örümcek gibi, anladın mı? Tamam. Her şeyi oraya koydum. Yazıcı var arabanın arkasında. Anahtarın da amına koyayım. Konuş artık. Şimdi nasıl öğreniyorduk? Nasıl öğreneceğim? Nasıl öğreneceğim amına koyayım? Bir şeyler çalarak seviye yüksel. He, öncelikle seviye yükselmemi istiyor. Tamam. Sokağa götür. Ben bir dıza gireceğim. Bir dıza gireceğim de. Oğlum bu eve giremem. Bu evler zengin evler. Sür kenar mahalleye sür. Bu evler boş amına koyayım. Geç. Aslında bir uyusa mıydım ya? Bunlar gece kaçta çıkıyor bilmiyorum ki. Ben gece bunların evine girerim biliyor musun? Dur. Kırmayalım. Maymuncuğumuz yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, maymuncuk kalmadı.
Parfümü sıkıyorum Yakup Ela.
Ben alışveriş yapmam gerek. Çok da parayı çarçur etmek. Neyse şu yazıcıyı da versene, yazıcıyı da götüreyim satmaya. Bir işe yaradığı yok zaten. Aç bağcı. Gel sen dostum. Lan yazıcım nereye gitti?
Lan sikerim, yazıcı kayboldu. Lan cinler yazıcımı aldı. Yazıcım gitti. Lan oğlum ben onu çalmak için ne kadar uğraştım. Ulan emek hırsızı. Ulan kul hakkı yiyen. Ulan hırsız. Ulan yalancı. Ulan nankör. Ulan sana söyleyecek sözüm yok ya. Böyle bir söz yok ya. Ya daha ben sana ne söyleyeyim yani, daha ne yapacaksın? Benim emeklerimi çaldın. Tamam mı? Zamanımı çaldın. Oyuna söylüyorum bu arada. Tüm söylediklerim oyuna. Herhangi bir kişiye ya da şahsa yönelik değildir. Bunlar villalar. Geç abi. Buralara hiç giremeyiz biz. Oğlum bunlara da Allah hak getire. Buralarda park yeri yok mu? Ulan şuraya park etsem kim ne diyecek ki? Burada yürüyüş yolu yok, bir şey yok ama ya koyayım. Ulan gene ben 112'ye geldim. Şimdi sessizce. Şöyle bir sessizce girelim. Selamünaleyküm. Bir şey yok mu oğlum çalınacak? Yatak odasına gitmeyek oğlum millet. Ne kodum boş. Vallahi yatak odasına geldik. Neydi orada bir şey vardı. Şşş, ses. Bura ne? Burada yatak odası. Vazoyu da aldık. Burada kimse yok. Küreği çalamıyoruz. Lan bardakları götünüze mi sokacaksınız? Burada çalınacak bir şey var mı? Aa!
Bunun çocuğu nereden çıkıyor? Aa! Kalbim.
Sen ne yapıyorsun oğlum gece gece? Allah'ım inşallah tekte açarım. Eşek görmedi. Yavaşça kapattık. Bir şey diyeyim mi? Altıma sıçtım. Hadi bacım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı. Eve gideyim. Uuu. Oğlum altıma sıçtım ya. Aptalın çocuğu. Görmedi de. Kapınız açık bu arada hanımefendi. Yeni ipuçları açıldı. Çok şükür seviye atladık. Bu çaldıklarımdan kara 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 kara. Kara borsada bir şey. Kara borsaya.
Konuş artık.
Oğlum 6 seviye olmam gerekiyormuş. Yetenekleri buradan mı öğreniyorduk ya?
Oo. Bir şey diyeyim mi? Ben görev adamıyım abi. Hepsini kabul et. Kabul et. Para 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 baba. Para. Para para böyle inir ha. Yeter. Efendim Bilicim.
Hey, you know what else ain't broke? Is Greenview 104's windshield.
104'ün camında kırık olmadığını biliyor muydun? Biliyordum. Tamam, ne yapayım? Gideyim kırayım mı yani? Dur. Tüm işleri kabul ettim amına koyayım. Ne kadar işveren varsa açlıktan çıkmış gibi kabul ettim. Şimdi 104. Televizyonu kır veya çal. Bırak kaç amına koyayım. Lavaboyu kır, yemek takımını kır. Anasını ama bu ne çok nefret edeniniz varmış lan. Tamam. Kimse var mı lan? Ananı sikim. Düşüyordum bak. Vallahi bak işte hırsızlık yapmayın beyler. Hırsızlık böyle ölümün kıyısından döndüm bak. Kayalıklardan bırakıyordum kendimi vallahi. İntihar ediyordum bir nevi. Sür şu arabayı Greenway sokağına. Şimdi. Tak tak. Öncelikle şu görevleri bitirip sektöre gideceğim. ESC. Şimdi 101'de ne var? İşler yok. 104'te 2 tane tamam. 105'te tuvaleti kır, televizyonu kır veya çal. Kırarım büyük ihtimal. 106, 107, 109, 110, 110'a git. 110'a git. 110, 110, 112, 113. 110, 112, 113. Önce bunlara gideceğim. Gel buraya. Şimdi 112, 113. Ablacım. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Şaka mısın, orada mı öpücük tablosu? Bu kaltak ne zaman kalkıyor? Ama ben hırsızım da tamam da bunlar benim gerçek hayatta sesimi duymuyor ki. Ben niye susuyorum amına koyayım, almayayım ya. Şimdi ona ses... Ulan orospu kalksana amına koyayım, evinde sesler geliyor ya. Manyak mısın ya? Ananı sikeyim. Ulan sen mal mısın amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Kalk siktir git hadi. Abla git, gözünü seveyim. Alayım da siktirim gideyim hadi. Git. Lan git. Gidip oraya oturma bak. Ağzına tüküreyim senin abla ya. Şaka mısın abla?
Uf, elim ayağım titredi amına koyayım. Saklan. Tam gidin hadi, kırdım zaten, hadi işimi yaptım amına koyayım. Hadi siktirin gidin. Kaybolun. Kimse kalmadı zaten amına koyayım ya. Üf. Nasıl siktim siz 112? Şimdi 113. Gene ha ablacı o duruma girdi mi? Tamam. Zaten kapısı açık amına koyayım. Armutçu inşallah buradadır. Amına koyayım burada değil. Şaka mı yapıyorsun amına koyayım? Ablacım ne gördün ki? Ver şu tabloyu ya. Tablo nerede? Aa bu ne ya? Burada bir tablo varmış. Ben bunu alayım eve götüreyim ya.
Bombastic side eye.
Güzel bir tabloya benziyor. Siktiğimin eşekler ya. Oğlum nasıl duydu beni ya? 113'te daha işim bitmedi. Daha işim bitmedi sizler. Kahpeler. Selamünaleyküm. Şimdi beyler sessiz olmamız gerek. Ya sikeceğim amına koyacağım. Ver şunu ya. Var mı ananı sikerim. Arabaya atlayıp kaçacağım. 104'üm var şimdi ya. Şu 104'ün arabasını parçalam. 104 ve 105'te kaldı. 107'de iş var mı yok? Varmış amına koyayım ya. 104'ün ben arabasını nasıl kıracağım acaba ya? Kırdıktan sonra bir de kaçmam gerekiyor. Aman ha. Oğlum bak sesler var. Sikerim bak sesler duyuyorum. Lan git artık amına koyayım. Lan araba camı nerede arabası ya bunların ya? Buradaymış. Amına koyayım. Çantayı boşaltıp geleceğim. Çantayı boşaltıp gelirim. Allah çarpsın gelirim. Gitar mitar dolu şey var burada. Sen de gel amına koyayım ya. Bir ton şey aldık ha. İnşallah bunları arabaya sığdırabilirim. İnşallah yani umudum o. Baba ben şu camı kırıp Siktir olup gitmek istiyorum. Geri nasıl çıkacağım onu bilmiyorum ama. Oğlum şu gitarı alacak kadar şey olsun. Gitar çünkü pahalı ya. Tamam biliyorum. Biliyorum tamam. Söyle dostum.
Greenview 108 spends way too much time in front of the TV.
Welcome.
Be a good neighbor and help him out.
108 televizyon başında çok vakit geçiriyormuş. Yardım et. Oğlum bana ne amına koyayım milletin televizyon başına geçirdiği vakitten ya. Şöyle park edeceğim. Hadi, hadi götüyen varsa bana bir şey desin. 108 vay be. Ne kadar çok gelip burada saklandım var ya. Çit bit yok mu lan? Şu an hepsi evde. Hepsi evde evet. Şu an hepsi evde baba. Onu biliyorum. Bu televizyonu ben nasıl kıracağım? Tamam. Televizyon alt katta mı? Ciddi misin amına koyayım ya? Vallahi buldum. Ulan ne keriz adam mısın amına koyayım. Tamam bu istek de tamamlandı. Space. Söyle dayı oğlu.
You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop.
Nicolas'ın.
You gotta break it down first.
Ne diyorsun amına koyayım ya? 107. Şarap kadehlerini kır. Keşke bunu sabah yapaydım. Şuradan bir atla. Oğlum siz uyumadınız mı? Niye uyumadınız? Yarrak mı var bu saatte, ne uyanıksınız? Hep suyuyorken bu işleri yapmak ne güzel amına koyayım. Oy oy paraları gördün mü? Kerizler bu kadar para bırakılır mı? Ver lambayı ver amına koyayım ver ya. Bak orada da para var. Bak bana gülümsüyor oradan. Bir kiracı tarafından duyuldu. Hadi bakayım. Nereden gelmiş değil mi? Yavaşça kapat dostum. Şuradan yavaş yavaş usul usul gidelim.
Çok da sikimde ya. Of, duyulduktan oldu amına koyayım. Dışarıdayım ben artık ya. İstediği kadar duysun abi ben. Dışarıda gezen herhangi bir bireyim. Ulan 105 neresi? 105 bu ortası. Tamam. Şaka ama. Ben arabayı alayım geleyim ya. Bunlar burada kalsın. Ben geliyorum. Tamam. Başka ne var kaldı? Görev 106'da mı var? Tamam dur. Hemen onu da yapacağım. Tüm evleri sikeceğim. Etkileş hadi. Saat geç olmadan hadi. Çık artık şu yok şu. 1-3 multijet hadi. Fiat Linea gibi amına koyayım. Hadi Tofaş'la binsem daha hızlı çıkmıştım şu anda ya. Sür amına koyayım ya. Altıma sıçtım beni tespit edecek diye ya. Herhangi bir evde iş kaldı mı ki? Şimdi 101'de yok, 102'de yok, 103'te yok. Televizyonlarını kır veya çaldım şu an arabamda. 107'de yok, 108'de yok, 109'da yok. 111, 112, 113 hiçbirinde iş yok. Sür baba. Tüm mahalleye şey oldum, bela oldum. Her şeyi yaptım baba. Tüm görevleri yaptım. Oh oh oh. Tamam. Kapat. eBay'de bakayım yani. Kara sitede bir şey sat. Sat. Çok güzel. Şimdi beceriler. Değer biçme 2 öğren. Winnie ne var?
Greenview 107 don't like our protection plan.
Umarım yatak odalarında mücevherlere bir şey olmaz. Tamam.
I hope nothing happens to the
Haydi görüşürüz dayı. Son kez eve gidiyorum. Her neyse. Her neyse arkadaşlar. <coughs> Bugünkü evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadardı. Ben biraz uyuyacağım. Bana karışmayın. Yeter. Dızcılığa yeter. Bu kadar gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. İşte izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.